Rüyaların Rehberi kanalından herkese merhaba. Rüyada gemi görmek çoğu kez hayat yolculuğumuzun sembolü olarak karşımıza çıkar. Tıpkı dalgalarla dolu bir denizde yol alan gemiler gibi biz de hayatımızda inişler ve çıkışlarla, fırtınalarla ve sakin limanlarla karşılaşırız, değil mi? İşte bu rüya insanın bilinçaltında sakladığı umutları, korkuları, geleceğe dair beklentilerini ve yolculuk boyunca yanında taşıdığı yükleri yansıtır. Kimi zaman yeni bir başlangıcın, kimi zaman da varılan bir sonucun işaretidir. Peki sen rüyanda gemiyi nasıl gördün? Yorumlarda bana yaz, birlikte değerlendirelim. Evet, rüyada gemi görmek genel anlamda hayat yolculuğunu simgeler. Gemiye binmekse bu yolculuğun artık başlamış olduğunu, kişinin kendi iradesiyle yeni bir sürece adım attığını gösterir. Evet, rüyada gemiye binmek kişinin hayatında aslında önemli bir karar vermek üzere olduğunu ya da yeni bir başlangıç yapmaya hazırlandığını gösterir. Bu rüya bilinçaltınızda artık eski düzeni geride bırakma ve yeni bir yola çıkma isteğinizin çok güzel bir yansımasıdır. Gemiye bindiğini gören kişi büyük bir yolculuğa çıkabilir. Bu yolculuk fiziksel anlamda bir seyahat olabileceği gibi ruhsal bir değişim, iş hayatında yeni bir dönem veya ilişkilerde farklı bir başlangıçtır. Aynı zamanda gemiye binmek güven arayışını da temsil eder. Denizin enginliği karşısında gemiye sığınmak, hayatta sağlam bir dayanak aradığınızı da gösterir. Eğer rüyanızda gemi sağlam ve güvenilir görünüyorsa, girdiğiniz yolun size huzur ve başarı getireceği ama gemi eski, yıpranmış veya dengesizse yeni sürecin biraz tehlike barındırdığı ve dikkatli olunması gerektiği mesajını taşır. Rüyada gemiye binmek yeni bir başlangıcın simgesi. Gemiyle yolculuk yapmaksa bu başlangıcın devam eden sürecini, yani hayat yolculuğunda atılan adımların sonuçlarını ve ilerleyişini temsil eder. Evet, rüyada gemiyle yolculuk yapmak kişinin yaşamında sabır ve istikrar gerektiren bir döneme girdiğini gösterir. Denizin dalgaları bazen sakin, bazen de dalgalı olabilir. Bu da hayat yolculuğunuzda karşılaşacağınız farklı durumlara işaret eder. Eğer yolculuk huzurlu, sakin bir denizde gerçekleşiyorsa önünüzdeki sürecin bereketli, huzurlu ve güvenli olacağı, fırtınalı, dalgalı bir denizde geçiyorsa zorlukların sizi beklediği fakat bu zorlukları aşacak güce sahip olduğunuzu gösterir. Bu rüya aynı zamanda hedeflere giden yolda gösterilen kararlılığın da bir sembolüdür. Gemiyle uzun bir yolculuk yaptığını gören kişi hayatında önemli bir hedefe doğru ilerliyor demektir. Yolculuğun uzunluğu kişinin sabırla devam etmesi gereken süreçleri anlatır. Yolculuk sırasında gemide kendini güvende hissetmek doğru kararlar alındığının göstergesidir. Tedirginlik veya belirsizlik hissetmekse kişinin iç dünyasında bazı soru işaretleri taşıdığını ifade eder.
Rüyada gemiyle yolculuk yapmak hayatın devam eden sürecini anlatırken geminin limana yanaşması bu yolculuğun tamamlandığını, kişinin emeklerinin karşılığını alacağı bir döneme girdiğini simgeler. Evet, rüyada limana yanaşan gemi görmek uzun süredir süregelen bir çabanın, sabrın ve mücadelenin sonunda huzur ve başarıya ulaşmaya işaret eder. Bu rüya beklenen haberlerin gelmesi, yeni bir dönemin başlaması ya da zorlu bir sürecin sona ermesi anlamına gelir. Limana yanaşan gemi, kişinin hayatındaki belirsizliklerin son bulduğunu ve artık güvenli bir alana adım attığını gösterir. Emeklerin boşa gitmediğini, karşılığında bolluk ve ferah elde edeceğini de müjdeler. Eğer rüyada limana yanaşan gemiyi sevinçle izliyorsan, hayatında seni mutlu edecek gelişmelerin yaklaştığını söyler. Ancak gemi limana yanaştığı halde siz içinde değil ya da gemiyi kaçırdıysanız bu da fırsatların elinizden kayıp gitmemesi için daha dikkatli olmanız gerektiğini anlatır size. Rüyada geminin limana yanaşması yolculuğun tamamlanışını simgelerken gemiden inmek bu tamamlanışın ardından yeni bir döneme adım atmayı, geçmiş süreci geride bırakıp yeni başlangıçlara yönelmeyi anlatır. Evet, rüyada gemiden inmek kişinin hayatındaki bir dönemi sonlandırarak yeni bir sürece geçtiğinin göstergesidir. Bu rüya artık bir yolculuğun, mücadelenin ya da arayışın tamamlandığını ve kişinin yeniden şekillenen hayatına hazır olduğunu anlatır. Gemiden inmek aynı zamanda sorumlulukların ve yüklerin hafiflemesi, beklenen huzura ve güvenliğe ulaşma işaretidir. Eğer rüyada gemiden inerken kendinizi huzurlu ve mutlu hissediyorsanız bu hayatınızda doğru kararlar aldığınızı ve emeklerinizin karşılığını güvenle alacağınızı gösterir. Ancak gemiden inerken huzursuzluk, korku ya da belirsizlik hissediyorsanız bu da önünüzde yeni bir dönemin sizi biraz tedirgin ettiği ancak bu değişimin gerekli olduğu anlamına gelir. Gemiden inmek aynı zamanda yeni bir başlangıcın kapısını aralamak da demektir. Kişinin hayatındaki eski alışkanlıkları, bitmiş ilişkileri ya da sonuçlanmış projeleri geride bırakması ve taze bir enerjiyle yoluna devam etmesi gerektiğini işaret eder. Rüyada gemiden inmek yeni bir döneme adım atmayı temsil eder dedim. Gemi batması ise hayat yolculuğunda karşılaşılan en büyük korkuları, beklenmedik kayıpları ve maalesef içsel çalkantıları simgeler. Evet, rüyada geminin batması kişinin hayatında ani gelişmelerle karşılaşabileceğini ve mevcut düzeninde sarsıcı değişiklikler yaşayabileceğini gösterir. Bu rüya bazen bilinçaltındaki kaygıların, başarısızlık korkusunun ya da güvensizlik hissinin dışa vurumudur. Özellikle iş, aşk veya aile hayatında emek verilen bir sürecin sekteye uğraması ihtimaline de işaret eder.
Gemi batarken kendinizi kurtardığınızı görmek, zorluklar karşısında güçlü kalacağınızı ve yeniden ayağa kalkma gücünüzü söyler. Ancak gemiyle birlikte battığınızı gördüyseniz derin kaygılara, duygusal olarak yıpranmışlığa veya kontrolünüz dışında gelişen olaylara boyun eğmek zorunda kalabileceğinizi söyler. Bu rüya aynı zamanda hayatın geçiciliğini hatırlatan, kişinin daha dikkatli, daha temkinli ve güçlü adımlar atması gerektiğini gösteren de özel bir uyarıdır. Eğer rüyanızda gemi batarken yanınızda başkaları varsa bu durum çevrenizle ilgili sorunlara, ortak işlerde aksamalara ya da yakın ilişkilerde biraz güven kırıcı olaylar yaşayabileceğinizi söyler. Rüyada geminin batması hayatın belirsizliklerini ve kayıpları simgelerken gemi kaptanını görmek bu belirsizliklerin içinde kontrolü ele almayı, yön tayin etmeyi ve kendi kaderinizi şekillendirme gücünüzü söyler. Evet, rüyada gemi kaptanı görmek hayatınızda kontrol, liderlik ve yön tayin etme konularına işaret eder. Kaptan gemiyi fırtınalı denizlerden güvenli limanlara ulaştıran kişidir, değil mi? İşte bu nedenle rüyada kaptan görmek sizin de kendi yaşamınızda söz sahibi olmanız gerektiğini gösterir. Eğer rüyanızda kaptan olarak sizi görüyorsanız bu hayatınızın kontrolünü elinize alacağınız ve başkalarına da liderlik edeceğiniz ve cesaretle hareket edeceğiniz bir döneme girdiğinizin işaretidir. Başkasını kaptan olarak karşınızda görüyorsanız bu kişi sizin hayat yolculuğunuzda size rehberlik edecek bir otorite figürü ya da destek sağlayacak güvenilir bir insan demektir aslında. Evet, bu rüya belirsizlikler karşısında korkuya kapılmak yerine planlı ve kararlı adımlar atmanız gerektiğini de hatırlatır size. Eğer kaptan güçlü, kararlı ve bilge bir şekilde görünüyorsa doğru seçimler yaptığınızı ve güvenli bir süreçte olduğunuzu simgeler. Ancak kaptanın kararsız ya da zayıf göründüğü bir rüya kendi hayatınızda da yönsüzlük ve kararsızlık yaşadığınızın en güzel işaretidir. Evet, rüyada gemi kaptanı görmek hayatın kontrolünü ele almayı simgeler dedim. Büyük bir gemi görmekse bu kontrolün sizi götüreceği güçlü fırsatları, geniş imkanları ve hayatınızdaki büyük dönüşümleri temsil eder. Evet, rüyada büyük bir gemi görmek kişinin hayatında büyük fırsatların ve köklü değişimlerin habercisidir. Büyük gemi aynı zamanda güç, güven ve geniş imkanların sembolüdür. Bu rüya kişinin hayat yolculuğunda yalnızca küçük adımlar değil, büyük ve etkili kararlarla ilerleyebileceğini de söyler. Eğer rüyanızda büyük bir gemiyi sakin denizde görüyorsanız, önümüzdeki dönemde işlerinizin yoluna gireceği, karşınıza çıkan fırsatların size huzur ve güven getireceği anlamına söyler. Büyük geminin limana yanaştığını görmek, uzun zamandır beklenen emeklerin karşılığının alınacağına, hayallerin gerçekleşeceğini işaret eder. Ancak büyük geminin zorluklarla boğuştuğunu ya da dalgalar arasında sallandığını görmek, sorumlulukların biraz büyüdüğünü gösterir. Bu rüya hayatta daha büyük kararların eşiğinde olduğunuzu, fakat bu kararların getireceği yükleri de taşımanız gerektiğini anlatır.
Büyük gemi aynı zamanda topluluk, aile ya da iş hayatında liderlik etmeyi de simgeler. Yani bu rüyayı gören kişi sadece kendi hayatını değil, çevresindekilerin hayatını da etkileyecek önemli adımlar atacak demektir. Evet, rüyada büyük bir gemi görmek hayatın size sunduğu güçlü fırsatları ve köklü değişimleri işaret ederken gemi kazası görmekse bu fırsatların beklenmedik engellerle karşılaşabileceğini ve kişinin gerçekten dikkatli olması gerektiğini gösterir. Evet, rüyada gemi kazası görmek genellikle hayat yolculuğunda ani sarsıntılara, planların bozulmasına ve kişinin kendini hazırlıksız yakalanmış hissetmesine işaret eder. Bu rüya çoğu zaman kişinin bilinçaltında taşıdığı endişelerin ve kaygıların dışa vurumudur. Hayatta her şey yolundayken aniden çıkan bir problem bu rüyayla aslında sembolize eder kendini. Eğer rüyanızda gemi kazasından sağ kurtulduğunuzu görüyorsanız, bu karşılaşacağınız zorlukları aşacağınıza, kriz anlarında bile güçlü ve dayanıklı kalacağınızı söyler. Ancak kazada zarar görmek ya da geminin tamamen yok olduğunu görmek önemli bir fırsatı kaçırmaya ya da beklenmedik kayıplar yaşamaya işaret eder. Gemi kazası rüyası aynı zamanda uyarıcı niteliktedir. Aceleci davranmamak, daha dikkatli adımlar atmak ve büyük sorumlulukları üstlenmeden önce planlarını gözden geçirmen gerektiğini hatırlatır sana. Eğer rüyada kazaya başkalarının da karıştığını gördüysen bu durum çevrenizdeki insanlarla ilişkilerde sorunlar çıkabileceğine veya ortak işlerde biraz aksaklık yaşanabileceğine işaret eder. Evet, bu güzel rüyanın yorumunun sonuna geldim ama sizlere küçük bir hatırlatmam olacak. Kadınların hayatına dair içten sohbetlerin yer aldığı, kadınların günlük hayatına dair konular, kadın olmanın, yaşamın içinden hikayelerin konuşulduğu yeni bir kanalı hayata geçirdim. Kanalımın adı Kendi Gibi Bir Kadın. Sizleri de bu güzel sohbetlere katılmak, benimle dertleşmek isterseniz YouTube Kendi Gibi Bir Kadın kanalıma bekliyorum. Destekleriniz benim için gerçekten çok önemli. Yeni kanalımın linkini buraya ve yorumlar kısmına bırakıyorum. Bu linklerden ulaşabilirsiniz. Evet, Rüyaların Rehberi kanalımda bugün sizlerle rüyada gemi görmek nedir konusunu oldukça ayrıntılı bir şekilde ele aldım. Sizlerin de merak ettiği rüya yorumları varsa Rüyaların Rehberi kanalında yorumlarda bana ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi ihmal etmeyin. Evet, unutmayın ki rüyalar kişiseldir ve her bireyin yaşamı farklıdır, yaşam tecrübesiyle doğru orantılıdır ve bu nedenle rüya yorumları genel bir rehberlik sunar ancak herkesin rüyası farklı anlamlar taşır. Yeni rüya yorumlarında görüşmek üzere efendim. Rüyalarınız bol olsun. Hoşça kalın.